Bugün Nevşehir'de altı kişi hayatını kaybetti. Nevşehir merkeze bağlı Göre kasabasından eski fırıncılardan Ferhatoğlu Asım Güneş Hakk'ın rahmetine kavuştu. Asım Güneş'in cenazesi öğlen namazını mütakiben Merkez Göre Camii'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesi doğumlu Ankara'da ikamet eden Tahir Avşar Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Tahir Avşar'ın cenazesi Ankara'da kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Acıgöl ilçesine bağlı Çullarköy sakinlerinden Mehmet İlhan Hakk'ın rahmetine kavuştu. yetmiş sekiz yaşındaki merhum Mehmet İlhan'ın cenazesi Çullar Köyü'nde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Cemilköy'ü halkından Hamitoğlu Ali İhsan Erman seksen üç yaşında hayatını kaybetti. Merhumun cenazesi ikindi namazına mütakiben Cemilköy'ünde toprağa verildi. Ürgüp ilçe esnaflarından pastırmacı Vehbi Yazıcıoğlu'nun damadı Yücel Yazıcıoğlu'nun eniştesi Halil Karaca hayatını kaybetti. yetmiş beş yaşındaki merhumun cenazesi Bursa'da toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Karahasanlı Köyü karşı mahalleden Mehmet Aydın'ın eşi Asiye Aydın hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.